3 yıldır devam ettirdiğimiz Şiir ve Edebiyat Günleri ve Edebiyat Ödülleri etkinliğimizi 23, 24 ve 25 Aralık tarihlerinde Kahramanmaraşlı hemşerilerimizle buluşturacağız.
Her şehrin bir hikayesi var. Her şehrin öne çıkardığı değerler var. Bizim şehrimizin de öne çıkan değerlerinden biri ve en önemlisi bu şehrin söyleyecek sözü olması ve geçmişteki ecdadımızın bize bıraktığı şiir ve edebiyat olduğunu görüyoruz. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günlerimizin üçüncüsünü yapıyoruz. Şiir ve edebiyatın başkenti olarak oluşturduğumuz uluslararası etkinlikler sayesinde bu şehre daha fazla insan gelecek, daha fazla tanıtım olacak ve her sektörümüz bundan da payını almış olacak. Bütün paydaşlar olarak, şair ve yazarlarımız olarak, kurumlar olarak, ekip olarak bu gayretle bu çalışmaları yürütüyoruz. Bu alandaki faaliyetler, Maraş Akademi olsun, yayınlarımız olsun, dergilerimiz olsun çok ciddi karşılık görüyor Türkiye'de. 4 önemli dergi çıkardık. 35 civarında yayınımız var. Ve bunlar artarak devam ediyor. Bunlar çok nitelikli yayınlar. Buna tabii çok ciddi katkıda bulunan şair yazarlarımız, hemşehrilerimiz var. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Daha güzel bir Kahramanmaraş için hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.